Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Öncelikle şöyle lambamızı gördünüz. Ee, buradaki sistem şöyle göstereyim arkadaşlar, dönelim. Ee, buradaki otomatik olarak sistemi hemen size anlatıyorum. Buradaki şarj aleti, buradaki invertör, e, küçük ama güçlü. Ee, yani bunun gibi iki tane falan yakar muhtemelen on watt'a kadar. Ee, ama bir tane e, ayarlamışlar. Bence riske atmaya gerek yok. Bir tane bundan. on watt. Zaten bu kaç watt ki? on watt bile çekmiyordur. beş watt'tır. İki tane yakabilirsiniz. Şimdi içerisine pilleri döşü-, döşeceğiz. Ee, şöyle küçük pillerim vardı. Bunlar benim balkondaydı. Ee, ve elektrik kesintisi çok fazla sık olduğu için bunun içerisindeki çıkan pil bu. Şu. Bununla bir buçuk saat falan yanıyor. Ee, çok az bir şey çekiyor zaten. Ben bunları buraya sıralayacağım arkadaşlar. Yani şöyle olacak. Bunu da böyle. Bunları kullanmak istemedim. Çünkü aynı piller olsun dedim. Ee, ya doldurabiliriz isterse. Yani sığ, buraya sığ, sığabildiği kadar. Şöyle sığdırırız. Hepsini de sığdırırım ama gereksiz bence. Ee, ondan dolayı fazla ziyan etmek istemedim pilleri. Çünkü sürekli şarj olacak bunlar. Ee, şöyle. Bayağı bir pil <laughs> sığıyor yani. Gerçekten. Yani full doldurursam hiç odada elektrik yakmaya gerek yok. Bir kere doldur. Kullan. Ama maalesef biz bunu o şekilde kullanmayacağız arkadaşlar. Ee, kesintisiz güç kaynağı şeklinde yapacağım ben bunu. Ee, şöyle bakın bayağı bir pil aldı yani. Hatta buralara da yaparsın. Hani full pil koymak istemedim içerisine, bakın. Bayağı geniş. Şunu söktüğüm zaman buradaki pillerle, e, aslında plan şuydu. Şunları şu şekilde yapıp, tamam mı? İnvertör zaten içerisinde var. Ee, tamam, bu kadar yeterli. Hatta şuralara da sığdırırız da. Ya bir tane de buraya sığdıralım şöyle yanlarına. Burada da iki tane daha var. Bunları da böyle yaptığımız zaman şu araya da arkadaşlar powerbank var ya, powerbank'in güç modülünü sığdırdığımız zaman şunu şuradan çıkartacağız. Bunu da böyle kapağını kapattığımız zaman arkadaşlar e, bildiğiniz powerbank ünitesine dönüşebilir. E, Küçücük bir şey zaten. Şöyle bir şey. Ya dışarıda mesela böyle seyahate çıkacağınız zaman karavanda falan çok işinize yarayacak efsane bir şey. Yani bence bunları ben bu şekilde ilerleyen zamanlarda belki karavanım falan olursa hani pil deposu şeklinde yapabilirim ben bunları. Ama şimdilik e, bunları, bundan bir tane daha olduğu için bunları böyle ziyan etmeyeceğim arkadaşlar. E, çünkü gereksiz. Zaten şu şuradaki pillerle üç tane pille e, bir buçuk saat yanıyor. Zaten elektrik kesintisi fazla e, sürmüyor arkadaşlar. Ondan sonracıma gereksiz yere kullanmıyorum bunları. Kullanmak istediğim noktalardan bir tanesi az sayıda pil kullanıp çok fazla e, güç üretmek arkadaşlar. Bizim pillerimiz bunlar yeterli bence. Aynen şu kadar. Görmüş olduğunuz gibi bunları ayarlayacağım. Bağlamaya geçeyim arkadaşlar. Birlikte şu bir tanesiyle bile iki saat falan yanar yani rahat. beş watt çekecek çünkü. Çok az bir watt çekecek. Böyle arkadaşlar. Hemen bağlantılarına geçeceğim ben onların. Arkadaşlar buradaki kabloları da daha önceki videolarda seyrettiyseniz e, şeyden sökmüştük. Power supply'dan sökmüştük. Ve buraya kullanacağız. Burada bir sürü pil var. Bunlar hepsini ayrı ayrı ben yapacağım. Çünkü ilerleyen zamanlarda e, farklı bir projelerimiz olursa bunları değerlendiririz. Güzel olur. E, gerekirse powerbank kısmını buraya koyup buradan şu kısmını ayarlayıp e, powerbank'te şarj edebiliriz arkadaşlar. E, güzel olur bence. Evet arkadaşlar şimdi bir tane pili bağladım. dört nokta beş bakın. Bir tanesi bile şu anda gayet güçlü. Ee, ve şuradaki lambayı yakıyor arkadaşlar. Ee, aslında şöyle, bu pilleri biraz daha neden burada kullanacağım? Ee, hem kışın olduğu için sürekli şarj olacağı için bozulmayacak. Hem odayı sıcaklığında kalacak hem de kullanmış olacağız arkadaşlar. Ee, doldur boşaltı çok e, şey güçlü bir pil olduğu için dolayısıyla da güzel olacak. Mesela şimdi şarjı takacağım. Ee, fişi takıyorum. Şu an çıt diye duyacaksınız zaten, bakın. bir, iki, üç. Bakın şarja geçti şu anda. Şu an şarj oluyor mesela. Ve hızı da dolduruyor. Zaten dolu olan bir pil. Ee, bununla ilgili gayet güzel.
Bunları böyle tek tek bağlayacağım. Şurada görmüş olduğunuz bir tane pil şurada. Bunları tek tek böyle bağladığım zaman gayet benim işimi rahatlıkla görecek ve başka yerde de kullanabilirim ben bunu. Buradaki görmüş olduğunuz kablolar da Powerbank'ten kalan kablolar biliyorsunuz. Power Supply'dan pardon. Şu an do- dolum aşamasında dört nokta ellide kesecek muhtemelen. Gayet de hızlı dolduruyor. Yani şuradaki küçük düzenek, şuradaki pille bile, yani üç tane <laughs> pil var burada. Ee, tanesi bir nokta iki miydi? Öyle bir şey olması lazım. Yani bir buçuk miliamper falan burada var. bir nokta iki volt bir tanesi. Aynen. Ee, yani toplam bir buçuk miliamper. Burada üç miliamper var. Hesap edin yani siz. Ki bir de kaç tane pil koyacağım yani. Evet. Bu şekilde devam ediyor işlemlerimiz. Diğer pilleri de birleştireceğim. Kabloların bağlantısını yapacağım. Ve hazır bir şekilde bekleyecek orada. Elektrik kesildiği zaman da, da buradan besleyebileceğiz. Ee, istersen bu pilleri de üç nokta yedi volt olduğu için de powerbank bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani, e, cep telefonlarınızı şarja takabilirsiniz. Hatta buraya on tane on beş tane power kablosu şeklinde de yapabilirim. U S B şeklinde. Yani onu bilmiyorum, bakacağım duruma göre. Gerekli olup olmadığına bakacağız. Bu şekilde değerlendirmek istedim pillerimi. Devam ediyor işlemimiz. Evet değerli dostlar, şimdi hallettim. Ee, şurada iki tane pil, burada iki tane pil, toplam dört tane pil. Ee, buradaki pili ben boşa çıkarttım. Çünkü bu işimize yaramayacak ama, e, bunun içerisine takarsam bunları bozma ihtimali var. Ondan dolayı bunu karıştırmadım. Bunlar aynı pil olduğu için aynı pil üzerinden şarj edecek şuradaki devre. Ee, şuralara da tutkal sürmedim. Zaten sabit duracak. Ee, oynama gibi bir şeysi olmayacak. Zaten üstünü kapatacağım. Bu şekilde böyle bant, şuralarını bantlayacağım arkadaşlar. Ee, şu anda hazır bir şekilde. Hazır ve kapatma sistemi kaldı üzerine. O kadar, başka bir şey yok. dört tane pille çalışacak. Her biri üç miliamper. altı, e, on iki miliampere yakın bir, e, watt var burada. Öyle denemesinin testinde kaç saat çalıştığını da bakarız. Ama ilk, e, full dolması lazım. E, dolduğunu gördükten sonra da onun testini de yaparız tabii ki de. Evet arkadaşlar, şimdi, e, şu kısımlarını silikonlayacağım. Şimdi bunları ters çevirdiğimiz zaman vesaire bir takım şeyler olmasın diye.
Ee, şu kısımlarını bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi o tarz silikonlama işlemi yapacağım. Ee, hatta şuradaki bant yapmıştım da neyse onları ayarlarız. Ee, daha sağlam olsun. Ee, burayı da ben çıkarttım. İki tane üç e, şey kablo. Ee, Powerbank projesini yaparsak dışarıdan da besleyebiliriz. Direkt üç nokta yedi voltu buraya verdiği üç nokta yedi volt burada var hazır bir şekilde. Bunu da ayrıca kullanılabilir. Karavanda, efendime söyleyeyim, aklına gelebileceğiniz her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. on watt'a kadar destekleyecek. Ee, ama ben bu pil çıkışını aldım bilerek. Ee, bu pil çıkışına ister şey takabilirim. Ee, ışıklı şekilde bir şeyler takabilirim. İster yedek pil daha koyabilirim ekstradan. Ee, mesela şuradaki pilleri şarj etmek için tek tek e, güzel bir şey olabilir. En azından hızlı şarj şeklinde de kullanabilirim. Adaptör yaparım. Mesela yeni pil aldığımda e, üzerine taktığım zaman şarj ol-, olma sistemini yapabilirim. Yani bir şekilde e, bunu değerlendiririm. Bu, bunlar bu şekilde böyle kapatacağım. Sırada da ikinci bir cihazımız. Bunu açacağız. Ve bununla da gene aynı düzenek mevcut. Aynı düzenek mevcut arkadaşlar. Onları böyle tek tek açacağız. Düzenekler aynı. Aynı sistem. Peki diyeceksiniz ki ekstradan e, bir şey yapamaz mıyız? E, lamba daha takamaz mıyız? Arkadaşlar onu denemedim. Ama riske atmaya gerek var mı ya? Şimdi beş watt olduğuna göre, şey on watt olduğuna göre bir beş watt daha kaldırır. Yani iki tane ampul takabilirsiniz. Yani şu bir tanesi, şu iki tanesi arkadaşlar şöyle e, karavana montaj yapabilirsiniz. Bakın böyle. Yani karavanda da kullanılabilir. E, kullanım alanları çok geniş. Merdiven otomatlarında kullanılıyor. Ya bayağı bir geniş alanları var. Kesintisiz güç kaynağı şeklinde kullanabiliyorlar. <clears throat> Bunu da böyle normal şekilde açacağız. Bunun da düzen şeyi aynı sisteme. Bu şekilde bakacağız. Evet, bunu gördüm. Mesela şuradan bir kısa devre olmuş mesela. Bakın burası, bak bunu açmasam görmeyecektik. Gördünüz mü? Şurası kısa devre olmuş. Bir yerden temas etmiş, ısınmış. Şu ısınıyor galiba. Tabii invertörü bu olduğuna göre bu ısınacak tabii ki. Enerjiyi çeken o. yetmiş dereceye kadar dayanabilir diyor.
Şu şarj etme şeyi, M P T. Bunu biz buradan çıkartacağız diye baksana bayağı ısınmış. Ya aslında <clears throat> bunları da yanına koyabiliriz ama bunu başka bir yerde kullanılabilir. üç nokta yedi volt. Her yerde kullanılabilirsiniz. Baksana buralar bayağı haşet haşet etmişler ya. Bunları da bu şekilde ayarlayacağız. Oral-B e, diş fırçası bu. E, elektrikli, kendinden şarj edilebilir. Bunun şuradaki kısmı, e, tuş açma kısmı bozulduğu için dolayısıyla ben de bunu bu şekilde yaptım. Ya dedim bu kabloyu yapmışken de içindeki pili de çok çabuk bitiyor. Yaklaşık otuz dakikada bitiyor. E, bunun içerisine burada bizim kullanmış olduğumuz piller, nikel pilleri, e, kullanırsak daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. E, en azından böyle bunları da yerleştirirsek bunlar da şarj olaraktan, e, güzel bir uzun kullanım ömrü olur. E, biraz tabii ki de şurada <laughs> görmüş olduğunuz kablolar biraz farklı ama açılma kısmı arkadaşlar şuradaki iki kısmından tutuyorsunuz. Bunu sağa ya da sola çeviriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan güçlü şeyle. Ee, benim burada pensem var. Pensemle birlikte aynı şekilde burayı şuradan tutacağım. Yani şöyle şöyle sağa sola çevireceğim ve komple şunun gövdesi çıkacak arkadaşlar. Yani buraları yaralamanıza hiç gerek yok. Ee, onunla ilgili. Zaten videomda da ya, e, GoPro'mun şarjı şu anda yok. Ondan dolayı telefonla çekmek zorundayım. Ee, ondan dolayı da artık hani izlerken güzel bir masada hani parçalarken görmek isterdiniz ama bu videomuz, e, daha çok nasıl çıkacağı konusunda ve pilin nasıl değişeceği konusunda ve tuş kısmı bozulduğu için ben buna ekstradan tuş almama gerek kalmadı. E, gerek yok, zaten artı eksi ile birlikte açıp kapanma özelliğine sahip olacak. Gayet de güzel olacağını düşünüyorum. Böyle devam. Bugünkü videomuzun konu da diş fırçası tamiri. <laughs> Değerli dostlar, ikinci, e, kısmını da ayarlıyorum. E, az bir şey kaldı. bir, iki, üç, dört tane batarya yaptım. E, ikinci olarak da, üçüncü olarak da böyle şunu halletmeye çalıştım.
Ee, daha kurumadı, sıcak. Şurası biliyorsunuz ki bu diş fırçası arkadaşlar. Burak'ın Oral-B diye geçiyor. Şuradaki artı eksi kısmı açıp kapatma tuşu olarak kullanacağım ben bunu. Çünkü neden derseniz içerisindeki pilini çıkarttım şuradan başlığını arkadaşlar. Ee, ben o pile ulaşsaydım kesinlikle bu cihaz bozulurdu arkadaşlar. Pili bitene kadar kullanacağım bu şekilde. Kullandıktan sonra da pili bittikten sonra yani yaklaşık bir beş yıl kullanabilirim ben bunu, öyle tahmin ediyorum. Yaklaşık hani beş yıl rahat bir şekilde şarjda kullanabilirim ben bunu. İşim bittiğimde şarja tak-, takmak şartıyla. E, piline ulaşamadım. Ya ulaştım ama çıkarttım komple. İçerisinde çok ince bir detay var. Gerçekten benim lehimim, e, ona ulaşmadı arkadaşlar. Yani burada uğraştım. Bakın. Şuradaki lehim ucum ulaşmadı ona. Ki lehim, e, onlara göre de değil arkadaşlar. Dolayısıyla, e, ben bunu komple kapattım. Buradan artı eksiği verdiğim zaman çalışacak zaten. Bakın şöyle. Bitti. Bunda elektrik çarpma bilmem ne ıvır zıvır olmaz. E, zaten böyle bir şey yaptım. Yani bunu kısaltabilirim. Kafama göre takılırım. Şuradan su içeriye girmez kesinlikle. Silikon çektim burayı komple. Yani bu, bu şekilde kullanacağım ben bunu. Burası böyle. Ee, şimdi ikinci cihazımızı, e, hallettik. Ondan sonra burada, e, lehim şeyimle, e, silikonla bunları güzelce sabitleyeceğim. Oynama falan olmasın diye. Bu biraz daha dar arkadaşlar. Yani şöyle daha dar bir k-, şey, kafes. Diğerlerinden farklı ama içerisindeki aynı sistem. Öyle, e, gayet bunu da tamamladıktan sonra şu kablolarını falan bantlayacağım güzelce. Gene aynı şekilde buradan üç nokta yedi volt alabileceğiz. üç nokta yedi volt buradan alabiliriz. İsterseniz pil de şarj edebilirsiniz bununla. Böyle de bir cihaz yapacağız. Devam ediyoruz çalışmalarımız. Güzel. Tamir tadilat işlerimiz.